Bu ne kız? Tüm kanallarda reklam var. En sevdiğim dizi Yasak Armut yok. Kız sıkıldım ya. Her yerde reklam var. Kız ne oluyor? Kadriye hani. Bu ne kız? Cin çarpmış gibi. Alo Kadriye? Ne? Komşuluğa mı geleceksiniz? Tamam tamam, kapat kapat. Eyvah, Kadriyeler komşuluğa gelecekmiş. Kız giy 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 giy. Kız koş koş, benim kokularım neredeydi kız? Oh oh, şundan biraz şu şekilde miydi? Oh. Bu ne kız? Şundan da sık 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 sık. Sür kız sür sür. Oh oh. Len koş kız koş. Evi çöplük götürüyor. Süpür kız süpür. Aha, geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Alın bakalım.